Coordinating conjunctions'ı göreceğiz. Bunlar iki cümleyi temel olarak bağlayan bağlaçlardır. Bu bağlaçlar aslında correlative'ler var ve subordinating'ler var. Bunlar coordinating'ler birleştirme, correlative'ler denklik, subcoordinating'ler yan cümle bağlaçları. Şimdi coordinating conjunctions'ta temel olarak bileceğim şey aslında Türkçenin de en temeli olan ve. Ve. Şimdi ve niye güzel? Çünkü sıfat sıfat, fiil fiil, isim isim her şeyi bağlıyor. Mesela come and help me please. Gel ve bana yardım et. Türkçe'de de var bunun aynısı. Biz ve'yi fiil fiil bağlayarak kullanıyoruz. Otur ve beni dinle gibi. Otur dinle. Otur soluklan gibi. Farkındaysanız ikinci cümle I want to buy a green and large table. Yeşil ve geniş bir masa almak istiyorum. Aslında bu sıfatların birbirine dizilme sırası vardır. Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de var. O kuralı burada bakmıyorum şu anda. We saw Selim and his sister. Selim'i ve onun kız kardeşini gördük. Burada da noun noun kullanıyoruz. And ve demek. But parantez içinde yet görüyorsunuz. Çünkü but kullanılan yerlerde bazen yet de kullanılıyor. Yet kelimesini duyarsınız. Aynı şey aşağı yukarı. Yani çok bir farkı yok ama yet biraz daha fakat anlamındadır. But ama hepsinin yerine geçiyor. I was tall, uzundum, but slow to join to basketball team. Ama yavaştım basketbol takımına katılmak için. She invited me to the party. Beni partiye davet etti. Bu arada virgül var farkındaysanız. And'e dönelim yok. But'ta var öncesinde. But I was busy. Ben meşguldüm. He is my neighbor. Komşum. But I don't speak with him. Ama ben onunla konuşmuyorum. Komşum olmasına rağmen. But da ama anlamına geliyor ve zıtlık bildiriyor. Bir sonraki ya da anlamına gelen or. I walk and listen music. Yürürüm ve müzik dinlerim. Bakın and'i kullanmışım. Coordinating conjunctions iç içe kullanabiliyorum. Yani bağlaçları birbiriyle kullanabilirsiniz tabii ki. Burada da yürürüm ve müzik dinlerim ya da pazar günleri evde kalırım. Or stay at home. I will come with him or alone. Bakın illa cümle kalıplarını bağlamak zorunda değilsiniz. Çok daha kısa durumları da, zarfları da, zamirleri de vesaireyi de bağlayabiliyorsunuz. I will come with him or alone. What do you think? What do you want to drink? Cola or coffee? Ne içmek istersin? Kola mı, kahve mi? Bunu da bu şekilde sorabiliyorum. Burada gördüğünüz gibi or'dan önce bir virgül gelmiyor doğal olarak. For aslında için anlamına geliyor normalde sözlüğe bakarsanız ama burada çünkü anlamında. Mesela I don't want to eat pizza. Pizza yemek istemiyorum. Çünkü ne sebeple, ne için yemek istemiyorum? It's time consuming, zaman alıcı, to be ready. Hazırlanması zaman alıyor. Beni hani yoruyor. Pizzayı bekleyemem anlamında. We don't listen him. Onu dinlemeyeceğiz. For he lies about everything. Her şey hakkında yalan söylüyor. Çünkü. Yalan söylediği için.
They will wait us in front of theater. Bu arada hep virgül var farkındaysanız. Tiyatronun önünde bekleyecekler. Niye? Çünkü we have the tickets. Biletler bizde. For da görmüş olduk. So, bu nedenle, bu yüzden, o yüzden, o sebeple demek. I don't want to eat pizza. Pizza yemek istemiyorum. So let's buy some vegetables to cook. Ha, bu akşam da pizza yemek istemiyorum. Yeter artık demiş. İsyan etmiş. Bu yüzden sebze alalım pişirmek için. We don't listen him. Onu dinlemiyoruz. So he may leave the classroom. Sınıftan çıkabilir. Bu yüzden. They will wait us in front of theater. Tiyatronun önünde bekleyecekler. Bu yüzden, bu sebeple, bu nedenden dolayı we have to walk faster. Daha hızlı yürümeliyiz. Yetişelim, gecikmeyelim. Bekliyorlar. Gördüğünüz gibi aslında 7 tanedir. Nor da var ama nor çok kullanılmadığı için ben nor'u kullanmadım. So, for, or, but yet, 5 ve and. Toplamda 6 tane, aslında 7 tanedir. Dediğim gibi nor'u eklemedim buraya ama 6 tane coordinating conjunctions var. Bunların hepsini bilmeniz farz, şart. Mutlaka bileceksiniz.